Bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz.
Millet böyle bir zulüm.
Zamanda derneğimizin de ikisinin de internet tekraren çok teşekkür ediyorum. Merkezinde buluşmak üzere. Saygı
Ankara'nın ayağa kalkması demek de hem Asya'nın, hem Orta Doğu'nun, hem Balkanların, hem Afrika'nın güvenlik, özgürlük, refah noktasında ayağa kalkması demek olur. Bu coğrafyalarda Ankara ayakta olursa birileri canı sıkıldıkça sistem değiştiremez.
FETÖ'çülər Azərbaycanda bəlkə Türkiyədən daha fəal.
Avrupa Birliği Türkiye'ye muhtaç. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne hiçbir ihtiyacı yok ama Avrupa Birliği Türkiye'nin yeraltı yerüstü zenginliklerine, tarihi background'una, insan kaynaklarına çok ciddi bir ihtiyacı var. Avrupa Birliği'nin bir ihtiyacı da şudur. Eğer Avrupa Birliği ülkeleri Asya'yla, Balkanlarla, Orta Doğu'yla, Afrika'yla ticaret yapmak istiyorlarsa, turizm yapmak istiyorlarsa, o ülkelerle kendi ülkeleri arasında bir kültür alışverişi yapmak istiyorlarsa, bunun anahtarı ay yıldızlı al bayraktır. Ama anlaşılan ve görülen odur ki Avrupa Birliği Türkiye ile olan meselelerinde ipe un sermektedir. Ve Türkiye'nin şu andaki hükümeti ve devleti, Türkiye'nin şu andaki Cumhurbaşkanı Avrupa Birliği ülkelerinin bu niyetini gördü. Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'yi bölmeye ve parçalamaya zemin hazırlayan, olaylar yapan örgütlerin arkasında olduğunu söylüyor ve tespit etti. Şimdi Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimiz Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'ye karşı terörle mücadelede ve diğer konularda atacağı adımlara bağlı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti asla Avrupa Birliği'ne mahkum değildir. FETÖ örgütü hem Avrupa Birliği ülkeleri için hem dünyanın neresinde örgütlenmesi varsa o ülkeler için büyük bir tehlike. Ee, bizim dışişlerimiz bunu bütün ülkelerin e, ilgililerine iletti ve söyledi. FETÖ sadece Türk İslam dünyası için değil, barışı, güvenliği, özgürlüğü, refahı isteyen bütün dünyadaki ülkeler için tehlikeli. Amerika Birleşik Devletleri bir kere uluslararası anlaşmalar gereğini yapmalı. Biz stratejik ortağız, onun gereğini yapmalı. NATO üyesi ülkesiyiz, onun gereğini yapmalı. Ama bugüne kadar Amerikan yönetimi bu sorumlulukların hiçbirini yerine getirmedi.
Anadolu'nun dört bir tarafında yazılan destanın bir
Teşekkür ederiz.